Mersin'de Türk Savunma Sanayisi bünyesinde geliştirilen insansız deniz aracı OKHAN'ın tanıtımı yapıldı. Mezitli ilçesindeki Galatasaray Meydanı'nda düzenlenen tanıtım etkinliğine Vali Ali Hamza Pehlivan, AK Parti Mersin Milletvekili Nurettin Nebati, Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erol Yaşar, İl Emniyet Müdürü Kamil Karabörk, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ercan Atasoy'la Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanı Tuğamiral Oğuz Bavbek katıldı. Vali Pehlivan ve diğer katılımcılar OKHAN'ı inceledi, özelliklerine ilişkin yetkililerden bilgi aldı. Etkinlikte OKHAN'ın deniz üzerindeki gösterisi izlendi. Kayacı Savunma Sanayi AŞ Genel Müdürü Hakan Kayacı, gazetecilere yaptığı açıklamada OKHAN'ın ihracata hazır bir İDA olduğunu söyledi.
Üzerinde barındırdığı çok farklı sensörler ki bunlar radar, termal kamera, gece görüş kamerası, GPS gibi birçok sensörlerle otonom olarak kendi karar mekanizmalarını vererek yapay zeka algoritmalarıyla üzerine yüklenen misyonları sorunsuz olarak yapabilen bir insansız su üstü aracı. Savunma Sanayi Başkanlığı'yla birçok kere testler gerçekleştirildi. Bu testlerden başarılı bir şekilde geçti okhan. Şu an envantere girme aşamasında son görüşmeler yapılıyor Savunma Sanayi Başkanlığı'yla. İstenirse üzerine konabilecek silahlı sistemlerle şu an İDA olan, yani insansız deniz aracı SİDA'ya, silahlı insansız deniz aracına dönüşebilmekte. Tabii ölçeklenerek de KİDA'ya, yani kamikaze insansız deniz aracına da dönebilme özelliği olabilir. OKHAN'ın platformu tamamen kendi Mersin'de kendi tasarımımız olan ve kendi imalatımız şeklinde tamamlandı. Üzerindeki elektrooptik sistemler, radarların hepsi sensörler hariç milli elektronik sistemler, yani milli olarak yapıldı, yerli olarak yapıldı. Yazılımlar da kendi iç bünyemizde geliştirdik. Dolayısıyla dışarıdan temin ettiğimiz uç elektronik parçalar artı sensörler hariç tamamen tüm sistem yerli ve milli olarak geliştirildi. Hali hazırda da yine sahil güvenlikte iç proje olarak kullanmaktayız. Onlar da OKHAN'ı test etmekte, bize geri bildirimler bildirmekte ve o geri bildirimler neticesinde de biz geliştirmelerimize devam etmekteyiz. Takdir edersiniz ki bu ürünler gerek İHA'lar olsun, gerek İDA'lar olsun dünyada yeni gelişen ürünler ve buradaki Ar-Ge bitmiyor. Ar-Ge sürekli devam etmek zorunda. Zaten bu konuda da ülkeler arasında da bir yarış var. Türkiye'de bu yarışta yerini aldı. İHA'larda kazanılan başarıları İDA'larda da göstereceğimize eminim. Bu konuda da okhan bu en büyük adaylardan biri.
Bizim yurt dışındaki ülkelerle görüşmelerimiz devam ediyor. Birçok ülkeden aslında talepler geldi. Şu an ilk olarak biz Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki envanterle ilgili olan sürecimizi tamamlamak istiyoruz. Sonrasında da yurt dışında çok farklı ülkelerde ihracat imkanı büyük potansiyel gözüküyor.
Etkinliğin ardından Kayacı Savunma Sanayi AŞ Genel Müdürü Hakan Kayacı, AK Parti Mersin Milletvekili Nurettin Nebati'ye tablo hediye etti.